Pazarcı olarak durumumuz perişan kardeşim. Haftada üç gün çalışıyor. Koronadan dolayı cumartesi pazarımızı zaten kapattılar. Haftada üç gün çalışıyor. O da zaten fiyatlar acayip yüksek. Pazarcı aldığı paralara mal satıyor. Para mara kazanma yok yani. Gecenin saatte sahurda gidiyor. Aman bir şeyler umusunuyor ama yok yani. Fiyatlar acayip yüksek. Orada oruçtan dolayı mal toplanmıyor. Halde mal yok. Burada mal pahalı, mal satılmıyor. Yani şu an pazarcı para falan kazanma yok yani. Çilek bugün halde on dört liraydı ama bugün burada on üç lira. Satılmıyor da. Pazarcı perişan ya.
Vatandaş ne durumda size gelen?
Vatandaş da öyle kardeşim yani bir, bir biz bir pazarcı değil ki vatandaş da öyle. Alım gücü yok yani millet. Millete bakıyorum adam on beş milyondan pazara geldim diyor kadın biraz önce. on beş milyona ne alsın ya bu kadın ya?
Peki abi son olarak olası bir seçimde kime oy vermek istersiniz?
Vallahi yok kardeşim, Tayyip'ten başka da iyi adam yok ya. Tayyip'e vereceğim ya. Vallahi hep Tayyip'e veriyor ya. Yine varsa o yani. Ben iyi bir adam göremiyorum ondan başka ya.